Allahu Teala Hazretleri Zariyat suresinin 56. ayetinde Estaizu billah, Bismillah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Cenab-ı Hak insanları kendisine kulluk ve ibadet için yaratmış ve bu insanlara kulluk vazifeleriyle ibadet esaslarını ve şekillerini açıklamak üzere de peygamberler göndermiştir. İnsanı kendisine kulluk ve ibadet maksadıyla yaratan Cenab-ı Hak diğer mahlukatı da kendi halleriyle Allah'a ibadet ve insana hizmet etmesi gayesiyle yaratmıştır. Hangi varlığı incelemeye alırsanız alın, onun mutlaka önemli ve hikmetli vazifesi olduğunu göreceksiniz. İşte her varlıkta gördüğünüz hikmetli vazife o varlığın ibadetidir. Mesela arının vazifesi bal yapmaktır. Bal yapmak arının ibadetidir, zikridir, tesbihidir. O bu vazifesini yapıyorsa yaratıcısına ibadet ediyor demektir. İneğin vazifesi süt yapmaktır. Süt yapmak ineğin ibadetidir. Kısaca boşuna yaratılmış hiçbir şey yoktur. Her varlığın önemli bir vazifesi vardır ve o varlığın o vazifesi onun birer ibadetidir. Biz insanların da bir işi var. Geçimimiz için çalışıyoruz, didiniyoruz. Bu çalışmamızın haricinde bir ibadet bizden niçin istenmiş? Çalışmamız ibadet yerine geçseydi böyle bir ibadet bizden istenir miydi sevgili kardeşlerim?
Çalışmamız zaten ibadettir. Ama namaz kılmak şartıyla. Aksi halde yalnız geçim için çalışmak ibadet olamaz. Çünkü inek de geçim için didiniyor, arı da, tavuk da. Karnını doyurmak için herkes çalışıyor. Ama onlar karınlarını doyurmanın haricinde ayrıca bir iş görüyorlar. Hem de önemli bir iş. İnek süt yapıyor, kendisi için mi? Hayır. Arı bal yapıyor, kendisi için mi? Hayır. Tavuk yumurtluyor, kendisi için mi? Hayır. Niçin? Tabii ki insanlığa hizmet için. Karnını doyurmanın dışında hepsinin, her varlığın bir gayesi, bir ibadeti olursa, senin karnını doyurmanın dışında bir gayen, yüce ve kutsi bir vazifen olmayacak mı? Sen sadece yemek için mi varsın? O zaman akıllı olmaya, insan olmaya ne hacet vardır? Biraz düşünmek ve yaratılış gayemizi idrak etmemiz gereklidir ve ona göre kendimize çeki düzen vereceğiz. Kur'an ve sünnetten ayrılmayacağız sevgili kardeşlerim.